Lezzethanem kanalından herkese selamlar. Harika bir kabak yemeği tarifi. Sebzelerimi yıkayıp hazırlıyorum. 8 adet kabak kullanıyorum bu tarif için. Eğer kullanacağınız kabaklar daha büyükse daha az kullanın. Uç kısımlarını kesiyorum ve soyacağın diğer tarafıyla çizik atıyorum. Dilerseniz çatalla da çizik atabilirsiniz. İstemezseniz de hiç çizik atmadan direkt küp küp kesin. Hepsini bu şekilde çizik atıyorum. Ve ortadan ikiye ayırıyorum. Bir kere daha ortadan ikiye ayırıyorum ve küp küp olacak şekilde kesiyorum. Kabakları bu şekilde kesip hazırlıyorum. Biberleri de küçük küçük kesiyorum. 2 adet yeşil biber kullanıyorum. 1 adet kuru soğan. Soğanı da küçük küçük kesiyorum. Kabak çok sağlıklı bir sebze. Yaz aylarında bol bol tüketmemiz gerekiyor. İnşallah bu tarifle de kabağı daha çok size sevdiririz. 2 diş sarımsağı da küçük küçük kesiyorum. Domateslerin de kabuğunu soydum ve küp küp kesiyorum. Uç kısımlarını da alıyorum. Küp küp domatesleri de kesiyorum. Hepsini bu şekilde kesip hazırladım ve tenceremi ocağa aldım. İçerisine bir çay bardağından birazcık eksik sıvı yağ alıyorum. Yağım ısındıktan sonra biber ve soğanları içerisine alıyorum. Biber ve soğanları 1-2 dakika bu şekilde soteliyorum. Biraz soteledikten sonra içerisine 2 diş sarımsağı da koyuyorum. Sarımsakları da az bir şey çeviriyorum içinde. Ve içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Domates salçasını da biraz kavuruyorum ki kokusu çıksın. Bu şekilde domates salçası bence daha lezzetli oluyor. Biraz domates salçasını da kavuruyorum ve içerisine kabakları ilave ediyorum. Kabakları da biraz soteliyorum.
Kabakları da 2 dakika kadar soteledim ve içerisine baharatları ekliyorum. 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı 7 tür baharatı, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum ve biraz karıştırıyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Damak zevkinize göre tuzunu ayarlayın lütfen. 2 yemek kaşığı pirinç ilave ediyorum. Ve küp küp kestiğim domatesleri de koyuyorum. Biraz karıştırıyorum ki bütün malzemeler birbirine karışsın. Ve içerisine 2 su bardağı su ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Ve kısık ateşte kabaklar yumuşayana kadar pişiriyorum. Yemeğim ocakta pişmeye devam ediyor. Ara ara gelip hafifçe ters düz ederek karıştırıyorum. Ve pişmeye devam ediyor. Kabaklar yumuşayana kadar bu şekilde pişiriyorum. Ve son olarak kontrol ediyorum. Kabakların pişip pişmediğini şöyle hafifçe karıştırıyorum. Kabaklar yumuşadı. Gerçekten harika bir yemek oldu. Altını kapatıp servise alıyorum. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum.